Merhabalar, ben Dilek, Kemal eşim. Burası bizim salonumuz. Şöyle bir döndersene, bir göster. Tamam. Bu bizim ilk videomuz. Bizim karavan projemiz var. İnşallah eşimle birlikte bu projemizi gerçekleştireceğiz.
Bu projede şimdi son günlerde karavan projesi bayağı meşhur. Herkes bir karavan projesi çekiyor, videolarını yayınlıyor. Bizim projemiz biraz daha farklı. Biz hem mesleğimizi yapıp hem de karavanda yaşamak istiyoruz. Bunun için de ilk etapta bir kanal oluşturalım istedik. Kendimizi tanıtalım istedik. Biz kuaförüz, bayan kuaförüyüz. Biz kimiz? İlk önce onu söyleyelim, onu anlatalım. Dilek Hanım topuz tasarım üzerine uzmanlık alanı. Benimki renklendirme üzerine. Yapacağımız iş hem karavanda yaşamak hem de sanatımızı bu sektörde, bu piyasada sunmak. Karavanla dolaşıp Türkiye'nin değişik illerinde bu hizmeti size verebilmek. Bizim projemiz dediğim gibi biraz farklı olacak. Aracımız şu anda belirlediğimiz bazı araçlar var. Birkaç araç var planladığımız karavan projesi için. İçinde hem karavan hem kuaför bölümü olacak.
Projemizin gerçekleşmesi, şu anda başlaması yeni başladığı için hani kurulum aşamasında. İlerleyen süreçte biz her şeyi istedik ki sizinle beraber yapalım. Aracın seçimini sizle beraber paylaşalım. Aracı beraber seçelim. Pazarlığını beraber yapalım. Bu süreç zarfında da bizi tanıyın. Ne iş yapacağımızı görün. Yaptığımız işlemleri zaten parça parça video arasında paylaşacağım. Benim önerim şu, karavan yapan arkadaşlara da ricam şu açıkçası. Yaptığımız işlemleri anlatırken bir arkadaş var, çok güzel anlatım tarzıyla, deneylerle anlatıyor kendisi. Takdir ettim kendisini, takip de ediyorum. Onun benzeri videolarda ücret bilgisi paylaşılmıyor gördüğüm kadarıyla. En azından karşılaştırmak için, bizlere örnek olması için yaptığınız videolarda dediğim gibi bu karavan yapan arkadaşlar için söylüyorum. Ücretlerini karşılaştırırsanız, yaptırdığınız yerleri bizimle paylaşırsanız çok seviniriz ki biz de aynı şekilde videolarımızda bu şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Yaptığım tüm işlemleri, yaptırdığım firmayı, bunları tek tek paylaşacağım. Karavanımı da dediğim gibi sizden gelen öneriler bizim için çok önemli. Bu bir proje, gerçekleşmesini düşündüğümüz, gerçekleştireceğimiz bir proje. Başlangıcını dediğim gibi biz sıfırdan başladık. En başından sizinle paylaşmak istedik. Kendimizi tanıtıp abone sayımızı arttırıp açıkçası gittiğimiz illerde tanınmak, yani şu ile git, örnek veriyorum Antalya'ya gitmeden önce müşteri işte abone kitlemizle bunu sizle paylaşıp işte gittiğimiz bölgede hizmet verebilmek, hayatımızı idame ettirebilmek için. Ben Kemal.
Ben Dilek.
Hepinize selamlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.